Merhaba sevgili anneler. Bugün Emre ve Aslı için aldığım alfabe çalışması yaptığımız bir oyuncağı anlatmak istiyorum. Bu oyuncak aslında ben almadım. Hediye geldi teyzemizden. Bir tane şöyle gitar şeklinde elektronik gövde var. Bu gövdede işte aç, kapa, orta şiddette ses ve yüksek şiddette ses, daha yüksek şiddette bir elektronik gövde var ve şöyle içinde yine elektronik bir çip bulunan harfler var.
Şimdi harfleri öğreniyoruz. Şimdi kelimeleri öğreniyoruz.
Değil mi Emre? Bütün harfler var burada. 29 Türkçe alfabe, 29 harf de var. Şimdi çalıştırıyoruz bunu.
Şimdi harfleri öğreniyoruz.
Emre, bu ne? Bu neydi oğlum? Emre. A. Emre. A. Neymiş? At. Dıgıdık dıgıdık. At. Dıgıdık dıgıdık. A. Hadi anneciğim A.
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 A der ki A. A der ki A.
Der ki A. A.
Her harfin sesi var. A der ki A. Şimdi kelimeleri öğren. At, at, A ile başlar.
At. Evet, at A ile başlar. Bu ne?
Balık.
Bılık bılık bılık.
Balık. B ile başlar. Balık.
Bılık bılık bılık. Balık B. Bu neydi Emre? Güzel.
Şimdi harfleri öğreniyoruz. B.
B. Ah, neymiş Emre? B. B. Değil mi Emre? B. Evet Emre'cim, hadi sırayla gidelim bari. Bu ne Emre? C. Hadi takalım. Tak.
B, B, C,
C. C. Bak C neymiş? Civciv. Civ. Tak anneciğim.
C, C. Şimdi kelimeleri öğren. Civciv.
Civciv. Aa, Emre. Çok güzel. D. Davul güm güm.
Davul.
Oo, çok güzel Emre. Emre'nin E'si nerede? Bu ne? K.
Köpek.
Çok güzelmiş Emre. O ne? J. Emre bunu çok gülüyor.
Jandarma.
<laughs> Değil mi Emre? Bu çok komikti. Emre'nin E'sini bulalım. Acaba E neredeymiş? Ah, buradaymış Emre.
Elma.
Evet Emre. Bak çok güzel elma. E, Emre'nin E'si M.
Maymun.
Maymun.
Bak maymun. Ha, Emre ördek çalışmıyor galiba. G'ye bakalım.
Güneş.
Güneş. Güneş. F'ye bakalım.
Fil.
Fil. Fil. Çok güzel Emre. V'ye bakalım. Ay V de bozulmuş Emre. Yapa yapa bozduk.
Saat.
Tik tak tik tak tik tak saat. P'ye bakalım. P'de ne varmış Emre? Piyano.
Piyano.
Lay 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 lay. Z'ye bakalım. Zil.
Civciv.
Ah, civciv diyor Z. Yanlış taktık Emre. Şöyle düz takacaktık.
Zil. Zil. Z ile başlar.
Evet. Ü'ye bakalım. Ü'yü de bozmuşuz Emre. Üzüm. O'ya bakalım. Otobüsün tek...
Otobüs. Otobüs.
Otobüs.
O ile başlar.
Oo, Emre yumuşak G.
Papağan.
Aa. Evet Emre, I'ye bakalım. I neymiş? Ispanak.
Ispanak.
Ha, ıspanak. Hadi U'ya bakalım. Uçak. U. Bas oğlum.
Uçak.
Oo, gitti. Uçtu Emre. Evet. Ne? Uçağı bir daha mı? Bir daha uçak istiyor Emre.
Uçak, uçak.
Uuu, Emre de uçuyor. <laughs> Emre de çok sevindi. Evet, limonu yapalım Emre. L.
Limon.
Limon. Nam nam. Bir de buradan müzik çalıyor değil mi Emre? Evet, Emre kapattı. Pille çalışıyor. Pilini şu an hatırlamıyorum ama sanırım bu küçük pillerdendi. Efendim anneciğim. İki ya da üç tane pille çalışıyor bu oyuncak. Ne oldu anneciğim? Heh. Gel. Hadi kapatalım mı? Hadi kapatalım.
Şimdi harfleri öğreniyoruz.
Hoppala, Emre oturdu. Evet Emre'cim, bu bizim alfabe çalıştığımız, kelime çalıştığımız güzel bir oyuncaktı. Markasını yazıyor mu? Marka yazmıyor bunda. Hediye geldiği için ben de kutusunu attım galiba bunun. Kutusunu attığım için markayı da bilemiyoruz galiba Emre'cim. Kapa yazıyor. Kapa. Kapa. Harfler, kelimeler. Harf çalışmak istiyorsanız bu oyuncağı tavsiye ederim. Gerçekten eğlenceli. Biraz gürültülü ama. Tamam, geliyorum. Emre şu an beni çağırıyor. Görüşmek üzere. Sevgiler.